Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Adil Karaca. Artık havaların ısınmasıyla birlikte tarlalarımız kurumaya başladı ve biz de bugün ilk iş olarak bu tarlalara e, katı gübre dağıtma makinesiyle hayvan gübrelerimizi dağıtacağız. Biraz rüzgarlı bir ortam, o yüzden samanlıkta başladım. Ve şuradaki size küçük misafirlerimizi de göstermek istiyorum. Bizim tavuklarımızın huyu böyle balyaların üstüne e, yuva yapma gibi huyları olduğu için o civcivleri almak için buraları yıktık. Yakın zamanda da zaten yediririz. Ve bunlar da bizim Yağmur'un kızları. Bir tane erkek var. Şu erkek olanı galiba. Diğer üçü dişi. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan geçelim. Ee, bizim üç senedir, yaklaşık üç dört senedir e, bir yerde bıraktığımız orada hayvan gübresi vardı. Oradan başladım. Yani o yanmış gübre oluyor. Oradan başlıyoruz. Makinemiz bu. Kuyruk miliyle güç alıp bunlar çalışıyor. Diğer kapak ve işte taşıma bandı da hidrolik yağından şey yapıyor. Güç alıyor. Şu şekilde gidiyor. Kumanda kolları bunlar. İçeriden güç verip buradan bantı çalıştırıyoruz. Buradan kapağı açıyoruz. Bu zaten salmak için ayağı. Dayı! Ayakkabıyla binme, Ali dayım seni döver. Bu da Ali dayımın traktörü, emanet aldık. Bizim traktör daha gelmediği için şu paspas var içinde. Bunu artık şey yaptıktan sonra temizliği böyle teslim edeceğim. Yavaştan geçelim. Dayı buradan geçer. Ben gidiyorum o zaman. Evet, benim ayakkabımı da sağ olsun köpeklerimiz buraya taşımış. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyoruz oraya. Oradan yükleyeceğiz. Gelip bu tarlaları dağıtacağız. Ben bu tarlayı kıştan sürmüştüm. Ee, kıştan sürüp geçen sene mesela çeltik tarlasını hasattan sonra sürüp peşine işte arpa ekmiştik. Bu sene de ekeriz niyetiyle sürdük ama yağışlar çok olduğu zaman ekemedik haliyle. Tarla sürülmüş halde kaldı. Ee, oraya şimdi hayvan gübresini serip ürün değişikliğine gidiyoruz. Bu sene çeltik ekmeyeceğiz. Bu sene mısır ekeceğiz. Ee, daha önceden çeltikten kazandığımız parayla, daha doğrusu kazandığımız değil de e, çeltiğin masrafını hayvanların hayvanlardan kazandığımızda yapıyorduk. Çeltikten olan aldığımız ürünün parası tamamen bize kalıyordu. Onu da gidip silaj alıyorduk. Mesela bizim altmış beş dönüm ektiğimiz çeltikten e, geçen seneden önceki sene yüz yirmi dönüm mısır alabilmiştik. Burayı da şey yapacağız, gübre sereceğiz. Ama bu sene mümkün değil. Çeltik kendi dönümü kadar bile mısır al- alamayacağı için biz kendimiz ekmeye başladık. Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Ee, burada yakınlarda hep bütün her yer çeltik arazisi. Bu yüzden e, mısırı taşıma yapmamız lazım. Satın aldığımız mısırı. E, bu sefer de yolda sıkıntılar oluyor. Lastik patlıyor, şoför anlamıyor. Ya da yani bizler yani kullanan genelde biz olduğumuz için arka lastik patlıyor, anlayamıyoruz falan. Ya da işte römorklarla traktör gitmesi biraz sıkıntı. Yüklü traktörlerin önüne bir şey çıkabilir. O yüzden hemen evin yanında ekiyoruz. Daha kolay oluyor. Yani mesela serdiğimiz yer şuradan sonrası hemen tarla zaten kararmış durumda. Burayı boydan boya gittim. Yanı başı kalmıştı. Şimdi gidelim. Ee, bakalım, yükleyelim. Ondan sonra dağıtmaya başlayalım.
Gidelim dayı. O kabin içi çok dar olduğu için ben bilmiyorum. Ben burada gideceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yükledik. Şimdi tarlaya gidip onu dağıtacağız.
Evet arkadaşlar, kapağı şu anda açtık. Bantada yönü verdik. Dağıtmaya başlıyoruz. Ben diğer tarafa geçeyim. Burası biraz karanlık. Evet arkadaşlar, bu şekilde tarlanın her tarafına hayvan gübresini dağıtmış oluyoruz. Şu, şuradan başladık. Sere sere oraya kadar gitti. Aslında biraz daha yavaş gidebiliriz ama şöyle bir durumumuz var. Tarla zaten batıyor kimi yerlerinde, çeltik arazisi olduğu için. Durmadan bir hızla gitmemiz lazım. Çok düşük hızlarda e, römork oturuyor. O yüzden bir sonraki tarla bittikten sonra tekrar üstünden geçeceğiz. Bu şekilde işlerimizi halletmiş olacağız. Ee, şimdi bu römork bittikten sonra bir de kabin içinden çekeriz. Ondan sonra videomuzu bitiririz.
Evet arkadaşlar, şimdi dağıtmaya başlıyoruz. Şu an saat akşam üzeri dört buçuk. Ee, ilk başladığımızda sabah saat dokuz buçuk civarı bir şeydi. Hani yarıladık burayı. Yarısını dağıtmış olduk. Makinenin tekerleri traktörler traktörden daha genişte duruyor. Onu da şöyle şeylerden, aynalardan kontrol ediyoruz. Keşke e, traktörün izine basabilse. Çünkü tarlada da bize sıkıntı çıkartıyor böyle olunca. Evet, kurtardık mı? Tamam. Ben bu Kubota'da bunu şeyi fark ettim. Mesela Tümosan'da öyle değil. Tümosan'da bin beş yüz devirde tam böyle şeydi. Ee, canlı hali. Yani torkun tam geldiği şeydi. Ama Kubota'da böyle on altı on yedi gazlar, yani bin altı yüz bin yedi yüz devirlerde en güzel şeyine ulaşıyor. Ee, çekişini, hani motor daha canlı gidiyor. on beşe düşürdüğümüzde gazı biraz daha bunalıyor böyle. Onu fark ediyoruz. Ee, ben bunu merak edip katalog verisine de baktım ama katalog verisinde hemen bir vites düştüm. Traktör kendine geldi. Katalog verisine baktığımda arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Ee, bunu yavaş alayım. Şöyle altı ile gidelim. Katalog verisinde on beş gaz yazıyordu. Yani bin beş yüz devir yazıyordu Kubota'da. Ama on yedide biraz daha rahat oluyor. Hemen kuyruk milimi çalıştırıyorum. Arkadaki şey açıldı. Şuradan bu kumandaya güç vereceğim. Şöyle kapağımı kaldıracağım. Buradan da alttaki taşıyıcı banta yol veriyorum. O oradan dönüyor. Battık. Bir dakika. Bir geri geleceğim. Şunu Şurası battı, o yüzden evet, burası batıyor. Biraz olduğum yerde boşaltayım. Çıktık gibi bir şey ama evet. Batma be. Şu aynadan görebiliyorsanız teker yara yara geliyor. Aynen, kurtardık. Şöyle biri atalım. Ee, römorkun içi boşaldığı için artık şey yapmıyor. İşte biz tarafa atıyor. O yüzden camı kapattım. En azından kir dışarıda kalsın. Evet, bayağı da atıyor. Şimdi biraz duracağım çünkü e, pervanelere giden gübre azaldı. Eksik kalmasın, oraya biraz taşınsın diye bekliyorum. Geldi. Ee, şurada şey var. Delikli olan bölümden içeri, içeriği görebiliyoruz. Gübre bol arkadaşlar. Gübre bol, o yüzden olabildiğince atıyoruz. Tabii fazla atıp da yakmamak lazım ama bu serptiğimiz gübre yıllanmış, yani yanmış gübre olduğu için bir zararı da yok işin açıkçası. Zaten öyle zarar olacak kadar da fazla atamıyoruz. Evet, şu anda bitti işte, az bir şeyler var içinde.
Yani artık kapatabilirim. Kuyruk milimi durdurttum. Bir dakika. Şunu da kapatayım. Bantı kapattım önce. Sonra kapağı kapatıyorum. Camımı da kapatalım. Bu aynen. Ya biraz da bu tarla sürülmüş bir tarla olduğu için e, bir toprak parçası geliyor tekerin önüne, çürümeye başlıyor. Bu sefer gömülüyor. Hani bu tür videoları izlediğim zaman gördüm ki bunun paletli olanları da varmış. Yani palet uzunluğu, paleti var römorkun ve daha geniş yere basıyor. Bu şekilde de batmadan ilerleyebiliyor. Ya da bunun çift tekerli olanları var. Tandem dingil dedikleri. Ondan da var. Daha yere daha çok basarak böyle batmayı engelliyor. Evet arkadaşlar, bugün de bu şekilde devam ediyoruz. Saat şu anda dört. Ben büyük ihtimal iftara kadar bunu taşırım ki işimiz azalsın diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.